İstanbul'un milattan önce 7. yüzyılda Megara göçmenlerince, Yunan bölgesinden gelenlerce kurulduğunu düşünecek olursak 2700 yıllık bir tarihin içerisinde Hristiyanlığı kabul ettiği döneme kadar İstanbul'un Hristiyanlaştığı 4. yüzyıla kadar geçirdiği 1000 yıllık bir süreç var. O 1000 yıllık süreçte evet pagan mabetleri İstanbul'da vardı. Tahmin edebiliriz bunu. Fakat Ayasofya'nın tam altına denk gelen yerde bir şey var mıydı? Ben açıkçası kayıtlarda böyle bir şey hiç hatırlamıyorum. Tabii ki Bizantiyon şehri kurulduğundan itibaren pek çok takip edilen kült o dönemde neyse onlar için heykeller kondu. Fakat kayıtlara geçen Roma döneminde Septimus Severus zamanında daha 2. yüzyılda büyük hipodromun yapıldığı ki hipodrom meydanını biz hatırlayalım. Ayasofya'nın hemen yanı başında bir mabet yapılmış olma ihtimali tabii ki yüksek. Fakat benim bildiğim kadarıyla, bilmediğim olabilir, kayıtlara geçen bildiğimiz İmparator Konstantin'in ilk olarak orada, hatta Konstantin'den hemen sonra Konstantios'un yaptığı da söyleniyor. Bir Ayasofya olarak, Megale Eklesya olarak büyük bir kilise yaptı. Fakat daha sonra Yannis Chrysostomos isimli bir vaizin o dönemde
O zaman değerli izleyicimiz Reşit Çaydan'ın da sorusunu cevaplamış oluruz. Yani Megale Eklesia deniyor. İsimleri de hem bu açıdan söylemiş oluyoruz.
Evet, Ayasofya hangi isimlerle anılıyordu? Ayasofya ne demek sorusunun cevabını da vermiş olalım.
Ayasofya vardı başta. Evet.
Aya kelimesi aziz demek. Batı'daki Ortodokslukta, Batı'da Katoliklerde nasıl Sen, Santa kelimeleri var.
Ortodokslukta.
Onun tam karşılığı Ortodokslukta Aya, Aya Yorgi gibi kullanıyoruz. Aynısı mesela Süryanilerde Mor, Mor Gabriel gibi tam karşılığı. Ermenilerde Surp. Mesela kiliselerin hep Surp'la başlaması o Aya'nın karşılığı. Ortodokslukta da Aya var. İlk kısmı kutsal, yüce anlamında Aya. Sofya ise bilgelik. Bu bilgelik neyi ifade ediyor? Bu tarihte tartışılmış. Acaba kutsal ruhun bir sıfatı mı? Yoksa Hz. İsa'nın bir sıfatı mı? Hz. İsa'nın çünkü Logos olarak Yuhanna İncil'inde tanımlanmasından itibaren kendisine atfedilen bazı sıfatlar var ki Sofya bunlardan biri olabilir. Dolayısıyla kutsal ruh.
Kutsal bilgelik yani, değil mi?
Evet, yani özetleyecek olursak Ayasofya kutsal bilgelik. Sofya kelimesini hikmet olarak da çevirebiliriz. Çünkü hikmet kelimesini İslami gelenekte hem felsefe olarak hem de bu bilgelik olarak kullanıyoruz. Ayasofya ezeli hikmet, yüce bilgelik ya da kutsal bilgelik olarak çevirebileceğimiz bir kelime. Ama önemli olan burada hatırlamamız gereken, evet Cami-i Kebir olarak anılmış olabilir, Fetih Camii olarak anılmış olabilir. Ama yine de Ayasofya Hiçbir zaman Ayasofya olmaktan Osmanlı döneminde vazgeçmemiştir. Ayasofya olarak anılmaya devam etmiştir.
Ben Osmanlı'nın bu özelliğine de bayılıyorum.
Muazzam bir şey hocam.
Hiçbir kompleksi yok.
Yok.
Evet. Yani o kadar kompleksiz ki, çünkü bu büyük olduğunun bir işareti.
Doğru.
Yani kompleksli olmak küçük olmanın ifadesidir. Osmanlı bir cihan devleti olduğu için bu konuda eski kültürden aldığını tabii yukarıdan olduğu için gayet kendi sistemi içinde, yani bu bir kelime olur, bir sistem olur, bir kişi olur. O konuda hiçbir sıkıntısı yok. Bu da onun bir işareti, söylemeden geçemeyeceğim <laughs> yani böyle.
Velhasıl bugünkü Ayasofya'ya gelinceye kadar o birinci Ayasofya'nın Yannis Chrysostomos ayaklanmasında diyelim, detaylarına girmeden yıkılması, sonra Nika ayaklanmasında yeni yapılan 5. yüzyılın başlarında yeni yapılan 2. Ayasofya'nın yıkılması üzerine 6. yüzyılın ortalarında yapılmış 3. Ayasofya olarak İmparator Justinian'in büyük bir projesi olarak, ki bu projeyi hakikaten kurmayı düşlediği evrensel imparatorluk. Düşünün, İmparator Justinian zamanında eski Roma yeniden canlandırılıyor. İtalya'ya kadar İmparator Justinian gidiyor. Akdeniz yeniden Büyük Roma döneminde olduğu gibi artık neredeyse tırnak içinde Bizans dediğimiz o Roma devletinin sınırları içerisine giriyor. Ve bunun kitlelere bir ideoloji olarak adeta yansıtılabilmesi için ne yapıyor? İmparatorluğun büyüklüğünü ve kuşatıcılığını gösterme açısından Ayasofya'yı yaptırıyor ki o kuşatıcılık hani Roma'nın mimarlık ikonografisinde ta Pantheon'dan başlayan, Pantheon da kubbelidir ki o neredeyse 2000 yıllık bir eser. Onun bir devamı, bir devasa kubbe, bütün mekanı kuşatmış bir devasa kubbe. Daha sonra da zaten Osmanlıların o az önce hocamın da işaret ettiği gibi devlet-i ebed müddet düşüncesiyle örtüşünce Ayasofya'nın benzeri eserleri biz de ortaya çıkartıyoruz. Dolayısıyla İmparator Justinian'in planlanmış büyük bir projesi olarak Ayasofya hayata geçmiş ve bu İmparator Justinian'in ideali Fatih Sultan Mehmet'le de çok güzel bir şekilde örtüşüyor. Hani az önce Fatih Bey'in işaret ettiği şey vardı. Fatih Sultan Mehmet büyük bir asker fakat dervişlik ve alimliğe meyli askerlikten
Tabii ya.
Evet.
fazla mı acaba? Ben bunu Timur ve Uluğ Bey'le karşılaştırıyorum. Şöyle diyorum. Timur'un hayatında hakikaten alimlerle ilginç diyaloglarına dair detaylar vardır. İlme, özellikle de İslam tarihine çok meraklı biridir. Fakat Timur'un askerlik yönü ilmi yönünün hep önünde olmuştur. Bir askeri deha. Sonra Timur'un torunu Uluğ Bey, o da yine bir yöneticidir, bir devlet başkanıdır. Fakat onun ilme meyli askerliğinden daha fazladır. Uluğ Bey'de ilim önde, askerlik geride. Dedesi Timur'da askerlik önde, ilim geride. Hem ilimde hem de askerlikte az önce Koray Hocam'ın da işaret ettiği gibi büyük bir marşal olarak, yani o dönemin en büyük askeri atılımlarını yapan biri ve ilginç de az önce işaret ettiğimiz alimlik yönü Çok önde olan biri. Hem askeri hem ilmi açıdan çok üstün biri olarak hakikaten Fatih Sultan Mehmet hem Timur'un hem Uluğ Bey'in müjdelediği enteresan bir isim.
Güzel fikir.
Justinian'le o kurduğu mabetle bağlantısına gelecek olursak Fatih Sultan Mehmet'in bir hayali var. Hayali şu, bir olayla bunu izah edeyim hocam müsaadenizle.
Hı hı. Hı hı.
Bir gün yanında bulunan Molla Alaaddin Fenari Çelebi'ye diyor ki, ey Molla bana söyle, varlığa dair varlık düşüncesi olan felsefecilerin, hükema yani felsefeciler, hekimlerin, ayrıca mütekellimunun, kelamcıların yani daha dini ön plana koyanların ve mistiklerin, sufiyyun, bunların hepsinin varlığa dair bir kanaati var, bir düşüncesi var.
Evet.
Fakat hepsini cem edebileceğimiz bir kişi bana gösterebilir misin? Ya da bir eser gösterebilir misin?
Evet.
Yani Fatih bütünleştirmek istiyor. Her şeyi elinde toplamak istediği gibi, tevhidi oluşturmak istediği gibi bunu düşünce dünyasında da oluşturmaya çalışıyor. Felsefeyi hem irfan olan tasavvufu, hem bürhan olan felsefeyi, hem beyani ilimler olan kelam eserlerini, kelam düşüncesini bir araya getirebilir miyim düşüncesi Fatih'in sürekli peşinde koştuğu bir proje.
Eyvallah.
Bu projesinin de ete kemiğe bürünmüş hali Ayasofya'da görünüyor diyebilir miyiz?
Oraya bağlayacaktım.
Heh, ben acele ettim.
Tam olarak oraya bağlamak istiyordum.
<laughs>
İşte İmparator Justinian'in bu kuşatıcı mabediyle Fatih düşüncesi çok güzel örtüştüğü için Fatih Ayasofya'yı sahipleniyor. Yani Fatih'in biz bu yönünü düşünün, İmam Gazali'nin felsefecileri eleştirdiği o Tehafütül Felasife eserini yeniden bir ele alalım diye hem Alaaddin Tusi'den hem Hocazade Mustafa Muslihiddin Efendi'den istemesi, bunu bir yeniden düşünün bakalım. Felsefecilerle kelamcılar ayrılmasın, bir yeniden ele alalım diye bir çabaya girişmesi de Fatih'in hep o bütüncül bakışının, bütünleştirmek isteyişinin bir yansımasıdır. Ve Ayasofya'da işte bu bütüncül mabette Fatih'in tam hayalindeki mabet.
Çok güzel. İşte Kızıl Elma dediğimiz ya da Nizam-ı Alem dediğimiz şey gidip sadece bir yerleri askeri anlamda fethetmek değil. Fethettikten sonra da işte böyle bir dünya
İhya etmek.
Evet.
görüşünü ortaya koymak. O yüzden önemli. Betül Yılmaz diyor ki kısaca hemen hocam, Ayasofya Camisi'nin bulunduğu alanda ilk mabedi. Hazreti Süleyman'ın inşaatine dair eski kaynaklarda geçtiği bir yazı okumuştum. Var mı diyor bu. Böyle bir şey var mı?
Efsanelerde var.
Efsane.
Efsane var.
Evliya Çelebi'mizin.
Aa, o efsanelere de geleceğim. Lütfen her ikinizden de efsane istiyorum. O kadar çok soru var. O kadar çok hani hem benim önümde notlarım var hem izleyenlerimiz soruyor. Ama
Benim o efsanelerin içinde en çok hoşuma giden demeyeyim ama en çok beni böyle çeken şey şu.
hı hı.
Yani siz bakarken söyleyeyim diye araya gireyim diye şey yaptım.
Tabii lütfen.
Ayasofya'nın içinde Hızır Aleyhisselam'ın her gün bir vakit namaz kıldığını inanılmaz.
Aa. Ve nerede olduğunu biliyor musun hocam onun?
Evet.
Bak çok ilginç. Buyurun.
Bildiğimi söylüyorum. Şimdi yanlış bileceğim diye korktum hocam. <laughs>
Onunla ilgili ben çok ilginç detaylara
Biz bizeyiz hocam burada.
Altın.
denk geldim de o yüzden
O zaman lütfen söyleyin diye ben de çok isterim hocam. Şöyle bir şeyden anlatayım.
buyurun siz.
Fatih Sultan Mehmet az evvel dedi ki Peygamber Efendimizin tükrüğü. Okuduğum yerde aynen şöyleydi. Girdiğinde bir yerde salavat getirip namaz kılıyor. Oraya bir altın top astırıyor. Burada Peygamber Efendimizin tükrüğü vardır diye. Hızır makamı Hazreti Hızır'ın da orada namaz kıldığı ya da söyleyebilirsiniz diye şimdi alternatifli söylüyorum <laughs> hocam.
Makamları da söyleyeyim.
Buyurun.
Ya da terler, terler direğin önünde kıldı. Ama şöyle bir şey, Fatih'in bir şekilde Hızır'ı tanıyıp ben sırrını saklarım ama sen her gün kıyamete kadar bir vakit namazını Ayasofya'da kıl. Az evvel dediğim işte o muhayyileyi canlı tutmak, insanların bağlılığını sağlam tutmak şeyi tam bu. Dikkat edin, pek çok camiyle ilgili böyle şeyler anlatılır. Ama tam bu canlı tutacak şey.
Hocam o kadar güzel şeyler anlatıyorsunuz ki yani hem ben hem izleyenlerimiz her defasında şunun farkına varıyoruz. Yani ben hem televizyon programlarımda hele ki Ayasofya ile ilgili bir eser okuduğumda bir kez daha yeniden keşfediyorum ki Ayasofya, izleyenlere de söylüyorum, camilerden bir cami değil, tarihi bir yapı değil.
Evet.
Ayasofya bildiğiniz ete kemiğe bürünmüş bir milli sembol, manevi sembol.
Eyvallah.
Yani çok önemli bir şey. Benim hissettiğim bu, şahsi kanaatim. Bunu her seferinde yeniden keşfettiğimi görüyorum yani böyle.
Ne kadar önemli olduğuna dair şimdi bu makamlar
Hocam lütfen şurayı bir
Hadi bakalım makamlar lütfen,
meselesinde
söyleyin.
evet.
çok ilginç.
Ben merak ettim.
Bakın şimdi anlattığım bir efsane değil. Seyyahların gravürlerine dahi konu olmuş bir olaydır. Nedir olay? Lale devrinde Sultan 3. Ahmet Ayasofya'nın kubbesinden aşağıya devasa bir top astırıyor. Bir kandil. Yani geniş çaplı bir kandilin ortasında da bir top. Eski gravürlerde de görülebiliyor. 717 yılından Fossati restorasyonuna kadar, yani 1840'lara kadar 100 yıllık süre zarfında o top duruyormuş. Ve tam onun altı Hızır makamı olarak anılıyor. Ayasofya kubbesinin dolayısıyla tam altına denk düşüyor. Kayıt şu, Evliya Çelebi diyor ki şöyle inandı halk diyor. Kim ki bu kubbenin tam ortasına denk düşen o topun altına gelir de öncelikle Hızır makamıdır. Hızır Aleyhisselam orada zaman zaman namaz kılar. Kime tesadüf edeceği belli olmaz. Fakat çok ilginç bir özelliği var diyor oranın. Burası diyor, eğer biri hafızası kuvvetli değilse buraya geldiği zaman bir namaz kılsa diyor, şayet ya kaşifel müşkilat veya alime sırrı vel hafiyyat duasını 7 defa söyler ve ağzına 7 defa siyah üzüm tenavül ederse, yerse sanki elfaz yani sözler bir mermere kazınıyormuş gibi onun aklına kazınır, nakşolunur diye bir şeyi anlatıyor bize.
Eyvallah, doğru. Hı hı.
Ve tam Hızır makamı da o Ayasofya'nın ortasına denk gelen.
O altın top olmasa da yerini biliyorsanız lütfen söyleyin hocam. Bizim gibi özellikle ihtiyacımız var
İşte yeri
Hocam o zaman şimdi
tarihçilere.
Ayasofya'nın kubbesinin tam altı.
ben bir ayrıntı bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Hazreti Hızır demişken Hızır Aleyhisselam'la ilgili mesela hocama ben sormuş olayım bunu da.
Tabii.
Mesela Hızır Aleyhisselam'ın yazdığı kıyamet tarihi diye bir şey de var.
Enteresan bir şekilde ben hatta not da aldım bile bile. Yani o diri tutma şeyi tam bu işte. Yani orada bir yazı.
Hı hı.
Hatta bir el izi de var. Yani bunlar
Evet, o elizi de var.
O Eliz'inin, bakın çok ilginç bir bilgi paylaşmak istiyorum.
Ama hem o elizi hem de makamlardan varsa lütfen
Hem makamlarla bağlantılı hocam.
lütfen lütfen çok güzel.
makamlar ve efsanelerden de lütfen karşılıklı konuşalım.
Şöyle hocam yazıyormuş. 18'inde Yevmi Pazar sene 1038 diye bir yazı var mesela.
Şimdi çok ilginçtir. Ayasofya'nın bugün minberini düşünelim.
Evet.
Minberinin hemen sağında o meşhur direkteki Eliz'inin de olduğu yerde eskiden bir Harun Reşit makamı olarak anılan bir makam varmış.
Hı hı.
Bu da çok ilginç bir kayıttır.
Hı.
Harun Reşit makamı niye vardır?
Abbas Halifesi Harun Reşit.
Abbasi halifesi Harun Reşit'in İstanbul'da ilginç bir anısı vardır. O da şudur. 766 yılında doğuyor Harun Reşit ve daha 15 yaşındayken 781 yılında babası Mehdi, Abbasi halifesi babası Mehdi tarafından görevlendiriliyor ve Bizans'a sefere çıkıyor.
Hı hı.
İstanbul'a geliyor. İstanbul'un içine girmiyor ama Kalkedon'da, yani Kadıköy'de karargahını kuruyor ve Bizans İmparatorunu kuşatmayı ancak 90 bin dinar verirseniz kaldırırım diye ikna ederek, hatta İrene var yanlış hatırlamıyorsam o dönemde imparatoriçe, ikna ederek büyük bir zaferle geri dönüyor. Hatta bakın çok ilginçtir. O zamana kadar adı Harun'dur. Bu askeri harekattan başarıyla döndüğü için babası sen artık rüştünü ispatladın diyor ve Reşit diyor.
Oo, bak bunu bilmiyordum işte, bu
Aa, ben de bunu bilmiyorum.
Yani Harun Reşit'in Reşit olarak anılması İstanbul'umuzla, Kadıköy'ümüzle
gerçekten. Rüştünü ispatlamış, evet, güzel,
Rüştünü İstanbul'da ispat.
alakalıdır.
harika.
Rüştünü ispatlamış oluyor ve Evliya Çelebi bize anlatıyor, diyor ki ya da bu Ayasofya efsaneleri Evliya Çelebi'de değil de başka bir yerde okumuş da olabilirim. Halk arasındaki inanış şuydu diyor.
Hı hı.
Orayı Harun Reşit'in namaz kıldığı yer olarak halk kabul etti ve Harun Reşit makamı dediler. Şimdi hani Süheyl Ünver Hoca'nın söylediği bir şey var. Şarkta uydurma olmaz. Efsaneler tamamen yoktan var edilmez. Bir özü, bir kökeni vardır.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Hakikaten bütün bu hikayelere baktığımız zaman yoktan var edilmiş, uydurulmuş şeyler değil.
Menkıbelere.
Tabii ki o anlatımda zenginleştirilir, ilaveler yapılır. Fakat bir özü vardır. Biz de özünü yakalamaya çalıştığımız zaman o Harun Reşit makamı orada niye var? Bakıyoruz ki Harun Reşit İstanbul önlerine kadar gelmiş ve
Evet.
Evet.
bu halkın hatırası, hafızasına kaydolmuş. Yine bir makam. Mesela Soğuk Pencere makamından bahsedilir. O da <laughs> Ayasofya'nın kuzey doğu köşesidir. Bab-ı Hümayun, Topkapı Sarayı'na bakan köşesinde bir yer. Akşemseddin'in ders verdiği rivayet edilen bir yer. İlahiyat ilimleri tahsil edenler o pencerenin altında gelip otururlarsa, o havayı teneffüs ederlerse zihinleri açık olur diye bir kanaat oluşmuş. Evliya Çelebi de ondan bahsediyor. Mesela az bilinir, soğuk pencere makamı Ayasofya'da varmış.
Çok ilginç.
Bunun gibi bir sürü makamlar, az önce işaret ettiğiniz
Evet.
Evet.
terleyen direk makamı gibi ilginç yerleri var Ayasofya'mızın.
Tabii Eyüp el Ensari makamı da var.
O var. Ya Vedud Sultan'la özellikle bağlantısını kurarak Evliya Çelebi'nin o terleyen direğin önünde
Evet.
Mesela hocam Eyüp el Ensari ile ilgili pek çok şeyi
andığı biri.
Hı hı.
biliyoruz tabii. Hani biz Eyüp Sultan deyip de bu kadar fazla ihtimam gösterdiğimiz için belki ama mesela içinde Ayasofya'nın içinde Eyüp el Ensari'nin makamı olduğu, orada namaz kıldığı ile ilgili tabii bu da bir efsane tabii dediğiniz gibi menkıbelerle anlatılan ama mesela bunu çok fazla dillendirdiğimizi ben çok duymadım.
Hı hı.
Yani şöyle oluyor aslında, İstanbul'u kuşattıklarında artık geri çekilecekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Karar veriyorlar yani içeriye giremiyoruz. Savaşı da uzatmayacağız, anlaşıp geri dönüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir şey istiyor bizim taraftakiler, Müslümanlar. Diyorlar ki en azından bu Ayasofya'dan Peygamber Efendimiz'den çok duyduk İstanbul'da. Buradaki büyük kilise de meşhur yani artık dünyanın bildiği bir yer. İki rekat namaz kılalım mı diye izin alıp giriyorlar. Söylenen, anlatılan o ki içeriye girip de namaz kıldığı yerden çıkarken Eyüp el Ensari'yi şehit ediyorlar. Yani tekrar kılıç, hainlik ediyor yani Bizanslılar.
Hı hı. Hı hı.
İşte o zaman cenazesi taşınıp burçlara, surlara en yakın yere gömülüyor diye. Şimdi doğal olarak bunların pek çoğu, hocamın dediği şey muazzam bence de. Evet, yani şarkta uydurma yoktur ya da bu efsaneler, menkıbeler muhakkak bir zeminin üzerinde ve manevi bir dinamikle oluşturulur.
Kesinlikle.
Bir amacı da vardır tabii. Şimdi yani pek çok şey için söyleyebiliriz, anlatabiliriz ama bizim türbe yatır diye bildiğimiz Anadolu'da anlatılan şeylerin çoğunda da buna benzer yerler vardır. Çünkü nerede bir evliya kabri varsa orası Türk vatanıdır sözü bile bunun için bir şeydir.
Hı hı.
Orada sizin ecdadınızın mezarı varsa orayı bırakmazsınız. Vatan toprağıdır diye kabul edersiniz. Buradaki durum da öyle biraz. İçerideki bu makamlar insanların işte tam o bu arada hemen bize terler direğinde görüntüsünü arkadaşlar vermişler.
Evet.
Ben karşımda görüyorum. <laughs> Benim karşımda olduğu için de.
<laughs> Bir evet yani kesinlikle.
Orada namaz kılmayı öncelik gibi kabul etmişler. Şimdi düşünsenize halkın, yani sıradan halkın içeride Hızır'la karşılaşabileceğim düşüncesiyle camiyi, o camiyi düşündüğü, koyduğu yeri bir düşünün yani.
Bu da işte tarihsel önemini buna borçlu.
Evet.
Yani.
Geçen programda dile getirmiş miydik bilmiyorum. Mesela şarkta efsane olmaz ama var olanın üstüne ilaveler yapılır. Mesela Hızır Aleyhisselam'la ilgili anlatılan şu efsanenin kökeni de ilginçtir. Terleyen direk dediğiniz için meşhur efsane nedir?
Lütfen hocam. Ha.
Terleyen direğin İmparator Justinian zamanında Bizans döneminden itibaren bir sürü efsaneleri oluşmuş.
Bu arada içindeki suyun iyi geldiğini söylüyorlar hocam, o
Bir de bir
O da
var mı?
parmağını bir tur döndürdüğünüz zaman
evet, şimdi
Hocam şifası da var.
bileğiniz değil mi? Evet.
İmparator Justinian bir türlü gideremediği baş ağrısını rivayet edilir ki oraya başını koymuş, dayamış, terleyen direkte şifa bulmuş. Hani tur çevirme olayı ile ilgili bizim Osmanlı geleneğinde anlatılan efsanelerden ilginç bir tanesi Hızır Aleyhisselam Ayasofya'ya girdiği zaman bakıyor ki kıbleye müteveccih değil. Diyor ki kıbleye çevirelim.
Evet.
O terleyen direğe elini sokuyor, birazcık çeviriyor. Doğudan biraz güneydoğuya doğru dönüyor. Şimdi bu bir efsane. Bu efsanenin kökenine baktığımız zaman karşılaştığımız ilginç bilgi şu.
Doğru.
Fatih Sultan Mehmet hayatının erken dönemlerinden itibaren tanıdığı, tanıştığı, iftihar ettiği büyük bir alim var. Hızır Bey. Şimdi bu Hızır Bey ile Fatih Sultan Mehmet Edirne Sarayı'nda şöyle karşılaşıyor. İlginç bir hadisedir. O zaman Sivrihisar'da müftüyken Hızır Bey aklı ilmiyle temayüz etmiş. Fakat Fatih Sultan Mehmet'in Edirne'deki sarayına bir Arap alim geliyor. Fatih'in etrafındaki bütün alimleri sunduğu argümanlarla cevapsız bırakıyor. Fatih bundan rahatsız oluyor. Diyor ki bizim coğrafyamızda diyor, Türkiye'de, yani bu coğrafyada bu alime cevap verebilecek nitelikte bir alimimiz yok mu?
Hı hı.
Çıkamaz mı? Bunun üzerine diyorlar ki efendim Sivrihisar'da bir alim var ki o bunu başarabilir. Hızır Bey diyorlar. Hızır Bey'i davet ediyor Fatih, hemen bir deneyelim diyor. Alimin karşısına çıkınca Hızır Bey, bu Şakaik-ı Numaniye'de geçen güzel bir hadisedir. Hızır Bey askeri kıyafetlerle çıkmış. Alim o Arap alim diyor ki beyefendi mi diyor benim sorularıma cevap verecek. Hızır Bey bir konuşmaya başlıyor. Alimin bütün sorularına cevap vermekle kalmıyor. O Arap alime sorular soruyor. Bu defa o cevapsız kalıyor. Fatih Sultan Mehmet hop oturup hop kalkıyor. Tamam diyor, bizde de varmış böyle bir alim. Hırkasını çıkartıp Hızır Bey'e giydiriyor.
Hı.
Ve daha sonra Hızır Bey'i gözünden hiç düşürmüyor. İstanbul'u aldıktan sonra da ilk kadı olarak Hızır Bey'i tayin ediyor. Şimdi az önceki hadiseye gelecek olursak Ayasofya, şimdi Hızır Bey kadı olduktan sonra İstanbul'un ilk kadısı olarak o dönemin kadılarının şeyi de çok geniş.
Tabii.
Aynı zamanda belediye başkanı gibi ve Ayasofya'nın kıble işiyle ilgilenmek görevi aynı zamanda kadının, İstanbul'un ilk kadısı olan Hızır Bey'in görevi. O yüzden
O Hızır bu Hızır yani.
Tespiti.
tespiti yapan Hızır Bey ne yapıyor? Ayasofya'nın mihrabını yeniden bugünkü o kıbleye doğru çevirttiriyor. Dolayısıyla halkın nazarında bu nasıl kalıyor?
Yani gerçekten Hızır kıbleyi düzeltiyor aslında ama.
Hızır Bey çevirdi. Hızır kıbleyi düzeltiyor ama bu Hızır Aleyhisselam'a daha sonra dönüşmüş olabilir.
Hı.